Saatte üç yüz yirmi kilometrelik bir hız, üç kilometreyi delen bir görüş. Bunlar bir efsaneyi tanımlayan rakamlardan sadece ikisi. Bu, gökyüzünün tartışmasız kralının, Kaya Kartalı'nın hikayesidir. O gözler, yeryüzünü canlı bir harita gibi okur. Binlerce metre yükseklikten yerdeki bir tavşanın en ufak bir hareketini sanki hemen önündeymiş gibi net bir şekilde seçebilir. Dünya, onun için saklanacak hiçbir yerin olmadığı devasa bir av sahasıdır. Kanatları iki metreyi aşan bir görkemle açıldığında gökyüzünde saatlerce süzülebilir. Ancak bu sakin süzülüş, avını gördüğü o tek bir anda paramparça olur. Vücudu kusursuz bir füzeye dönüşür ve kendini boşluğa bırakır. O an ulaştığı saatte üç yüz yirmi kilometrelik hız onu gökyüzünden inen bir mermiye çevirir. Bu, avının farkına bile varamadığı ani ve kusursuz bir sondur. Pençeleri, kaderin mühürlendiği andır. Bir kez kapandığında geri dönüşü olmayan çelik bir mengenedir. Fakat bu ezici fiziksel üstünlük, hikayenin sadece yarısıdır. Onu gerçek bir kral yapan, gücünün nerede bittiğini bilmesi ve o sınırları aklıyla aşmasıdır. Karşısında ağırlığı kendi ağırlığını kat kat aşan yetişkin bir dağ keçisi durduğunda, onu kanatlarıyla taşıyamayacağını anlar. İşte o an avcı bir stratejiste dönüşür. Coğrafyayı bir silah gibi kullanır. Uçuşlarıyla avını taciz eder, onu korkutur ve istediği yere, yani yüzlerce metrelik bir uçurumun kenarına sürükler. Son hamleyle dengesini bozar ve gerisini doğanın en acımasız kanunu olan yer çekimine bırakır. Yer çekimini sadık bir cellada dönüştürür. Ziyafet aşağıda zekayla hazırlanmıştır. Zekası sadece karayla sınırlı değildir. Eğer avı bir nehre düşerse, bu gökyüzü kralı suya inmekten çekinmez. Güçlü kanatlarını birer kürek gibi kullanarak avını yüzerek kıyıya çıkarır. Bu onun hayatta kalma sanatındaki ustalığının bir başka kanıtıdır. Bu ölümcül avcının kimliğinin ardındaysa sarsılmaz bir sadakat yatar. Ömrünü tek bir eşe adar. Her bahar sarp kayalıklara kurdukları o devasa yuvaya geri döner. Öyle bir yuva ki, nesiller boyunca eklenen dallarla ağırlığı bir tonu aşan fethedilemez bir kaleye dönüşür. İşte bu yüzden Kaya Kartalı sadece rakamlardan ibaret bir yırtıcı değildir. O, gücün akılla, vahşetin sadakatle ve özgürlüğün mutlak bir iradeyle buluştuğu o nadir anın kendisidir. Gökyüzünün bir sakini değil, zirvelerin yaşayan ruhudur. Böyle efsaneleri keşfetmek için abone olmayı unutma.